Çocukken duyduğun şu cümle senin tüm hayatını yönetir, biliyor musun? O cümle şu: yapamazsın. Çocuk en basitinden bir sınava hazırlanıyor. Ailesi kötü niyetli olmayarak sırf çocuğu motive etmek için ya da çocuğun çalışma temposundan memnun olmadıkları için başaramayacaksın, yapamayacaksın gibi cümleler söylüyorlar. Ya da çocuk tek başına bisikletle bir yere gitmek istiyor. Aile de korkusundan dolayı yapma diyor, yapamazsın diyor ve sınırlıyor. Bu tarz sınırlamalar, yani söylenen cümleler hayatta neye yol açıyor biliyor musun? Çocuk büyüdüğünde belirli sınırlamalarda kalıyor ve özgüvensiz olarak var oluyor. Hayatında adım atamıyor, iş yerinde öne çıkamıyor, ilişkisinde herhangi bir cümleye söz hakkı kalmıyor ve hayatında bir sürü başarısızlıklar yaşıyor. Senin küçükken duyduğun yapamazsın şeklindeki komutlar, kelimeler, cümleler aslında daha sonrasında tüm hayatını yönetiyor. Bunun ilk başladığı yer, yine söylüyorum ki yapamazsın. Belki şu an ailenin sana söylediği cümleleri hatırlıyorsun. Ya da belki hiç bunun farkında bile değilsin. Belki bilinçaltı kayıtlarında bu var. Ama bunları bulup dönüştürmezsen sen sürekli hayatında adım atamayan bir insan haline gelirsin. Hatta benim kitabımı alan kişiler bilirler. Kitabın belli yerlerinde onları uyandıracak, onların yaşadığı deneyimleri onlara hatırlatacak ve dönüşümlerini sağlayacak kare kodlar, videolar ekliyorum. Kişi kare kodu okutarak belki de o bakması gereken yerden dönüşüme başlıyor. Yani yapmamız gereken çocukluktaki oluşmuş olumsuz kayıtları bulmak ve bunları dönüştürmek. Aslında bu kadar basit.